Sweep ile ilgili son bir seçeneğimiz daha kaldı. Fakat bu son seçeneğe değinmeden önce sizlere çalışma unsurlarından buradan Workplane yani çalışma düzlemini biraz bahsetmek istiyorum. Çalışma düzlemleri kısaca modelleme ortamında bizim en çok kullanacağımız unsurdur. Buradan farklı noktalarda, çizgilerde, yüzeylerde düzlemler yaratarak bu düzlemleri eskizler çiziyoruz ve bu eskizleri modelleme ortamında kullanıyoruz. Hemen birkaç örnekle bunu açıklayayım. Öncelikle bu sweep'i sildim. OK diyorum. Örneğin şu andaki objeme açılı bir boşaltma yapmak istiyorum. Dolayısıyla burada açılı bir düzleme ihtiyacım var. Bunu da getirebilmek için burada workplane'leri, çalışma düzlemlerini kullanabiliyor olmam gerekir. Buradan çeşitli seçeneklerim var. Örnek olarak Angle to Plane Around Edge seçeneğiyle devam edeceğim. İlk olarak bir düzlem seçiyorum ya da bir kenar seçiyorum. Seçim sıram fark etmez. Geldim, üst düzlemi seçtim. Daha sonra kenarı seçiyorum. Açı girmemi istiyor. Kolay olması açısından ve çekiştiriyorum. Uygun açıya getiriyorum ve OK diyorum. Artık burada bir çalışma düzlemim var. Bunun üzerine eskiz getirerek çalışmaya başlayabilirim. Bir düzlem getirdiğinizde bunun turuncu yüzeyi ön yüzeyi, mor yüzeyi ise arka yüzeyi temsil eder. Bu farkı şöyle görebiliriz. Örneğin bir eskiz oluştur dedim ve düzlemimi kenarından seçtim. Olur da şayet eskize karşıdan bak diyecek olursanız look at dedim, eskizimi seçtim. Turuncu yüzeyi bana çevirdi. Diyelim ki ben bir şekilde arka tarafta çalışmak istiyorum. Look at dediğimde bana her ne kadar önü çevirse de benim bu seçimi geri çevirme şansım var. Buradan bu düzlemi seçiyorum. Sağ tuş menüsünden Flip Normal diyorum. Ve bu şekilde ön yüzey artık benim istediğim tarafa bakıyor. Eski haline geri getiriyorum. Karşıdan bak diyeceğim. Fakat karşıdan bak demeden önce benim burada rahat çalışabilmem için bir şekilde bunun içerisini görebiliyor olmam gerekir. Dolayısıyla bir düzlem getirdiniz. Bunun üzerine de eskiz getirdiniz. Devamında sağ tuş menüsünden Slice Graphics diyecek olursanız şayet düzlemin geçtiği bölgeyi geçici olarak kesecektir. Şu anda daha rahat çalışabilirim.
Şimdi burada çalışacağım. Project Geometry diyerek iz düşüm almak istiyorum. Fakat açılı bir düzlem olduğu için çok da rahat seçim yapamıyorum burada. Dolayısıyla buradan Project Geometry yerine Project Cut Edges'i seçiyorum. Ve kısaca bıçağımın değdiği bütün kenarların bana iz düşümünü alıyor. Buradan yine bunları ben yardımcı çizgi olarak tayin ediyorum. Daha sonra geliyorum. Ortaya dairemi çiziyorum. Sağ tuş menüsünden OK diyorum. Ve eskizden çıkıyorum. Şu anda tam istediğim bölgede dairemi çizmiş bulunuyorum. Düzlemin karışıklık yaratmaması için Workplane 2'nin üzerine sağ tuşla tıklayıp Visibility'sini kapatıyorum. Buradan Extrude komutuyla devam ediyorum. Tek bir profil olduğu için dediğim gibi otomatik olarak seçim yaptı. Boşaltma işlemi yapacağım ve boydan boya gördüğü her iki tarafa da boşaltma işlemi yapsın istiyorum. Bunun için simetri opsiyonunu da seçtim. OK diyorum ve görmüş olduğunuz üzere burada açılı bir boşaltma yaptım. Buradan gördüğünüz üzere workplane'ler modelleme ortamında bizim elimiz kolumuzdur adeta. Bunları yine yeri geldikçe kullanmaya devam edeceğim ben.